Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe maçıyla birlikte karşınızdayım. Her zamanki gibi efsane bir çekim olacak. Çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efsane bir tepki vermeye çalışacağım. Efsane tepkiler olacak. E, bugünkü maç hakkında maç ne olur? Önce bir değerlendirme yapalım. E, Beşiktaş'ın evinde e, bir maç oynanacak. Fenerbahçe'nin kadrosu, Beşiktaş'ın kadrosu, her şey ortada. E, ben maçla alakalı değerlendirme yapacak olursam e, buradan bir beraberlik havası duruyor. Beraber olmazsa, iki takımdan biri kazanırsa da ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, Beşiktaş'ın kazanma şansını zor görüyorum. Beşiktaş'ı e, bu futbol grubuyla. Fenerbahçe'nin on kişi falan kalması lazım Beşiktaş'ın kazanması için. Beşiktaş on kişi kalırsa zaten bence Fenerbahçe kazanır. E, zaten ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, diyerek videoya başlıyorum. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Video içinde bakalım neler olacak. Ben bol gollü bir maç bekliyorum. İnşallah öyle de olur. Hakemin konuşulmadığı bir maç olsun. Video içinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Geldi arkadaşına nereye? Rıdvan'la çıkma çabası sol kanata boşluk Emine Toure.
At Bilal Toure yukarı.
Aldı topu sokuluyor ceza alanına.
Çerni'ye.
Sol kanada geldi şimdi Çerni.
Çerni. Aç ortayı Bilal Toure'ye doğru.
Orta hazırlığı yaptı, ortayı ceza alanı.
Vur Bilal Toure.
Gol pozisyonu, gol!
Gol! Bilal Toure.
El Bilal Toure. Beşinci dakika El Bilal Toure derbide.
Dakika daha beş ya. Çok sevinmeyin ya.
Beşiktaş bir sıfır önde.
Dakika beş, ben daha erken sevinmem.
El Bilal Toure.
Aferin Bilal Toure ama güzel vurdu.
Bomboş kaldı El Bilal Toure.
Ederson güzel seyretti. Vallahi helal olsun.
Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır.
Yine güzel güzel attı ya.
Gol erken geliyor.
Çerni açtı ortayı. Bilal Toure. Ederson görüntüde. Locadan izliyorum diyor.
Büyük sevinç Beşiktaş taraftarında ve oyuncularında.
Ama buna da ne yapsın kardeşim, adam bomboş kafa vurdu. Nerede bu?
Topun kanadında lan Rıdvan.
Oosterwolde mi? Kim tutuyor bu adamı ya?
Atak böyle başladı.
Oosterwolde tutacak abi bu adamı.
El Bilal Toure.
Skriniar yukarı gitmiş. Oosterwolde adama baksana ya.
Bekletmeden ortaladı.
Bomboş.
Ve ceza alanı içinde bomboş.
Uf. Güzel atmış. Ama erken kardeşim. Daha erken.
Toure imzalı bu golle siyah beyazlar skor üstünlüğünü yakalıyor.
Ne olacağı belli olmaz. Güzel. Vallahi güzel yükselmiş ha. El Bilal Toure. Abraham olsa bu golü atamaz.
Aradan döndü İsmail. İyi pas trafiği devam ediyor.
Anam.
Karşı karşıya Kerem geldi.
Oo, penaltı.
Gözler hakemde. Devam ediyor oyun.
Topa mı vurdu? Ne oldu o ya?
Skriniar. Avantajı bıraktığını işaret ediyor hakem. Az önceki pozisyonla ilgili El Bilal Toure.
Vallahi Paulista galiba son anda topa müdahale etti. Etmese gitti, penaltıydı.
Elle bir müdahalesi olmuştu.
Ederson ver oğlum Orkun'a doğru şöyle yuvarla. Aferin, orada olur.
Asensio.
Aldı. Aha Emirhan.
İkili mücadeleyi kazandı. Şimdi şut pozisyonu.
Vurmadı. Orta hazırlığı. Ceza alanı ikinci gol şansı.
Aha.
Şut gol!
Gol mü?
Top ağlarda. Beşiktaş iki sıfırı buldu sevgili seyirciler.
Vallahi Ederson'a helal olsun. Kaleye gelen bütün topları gol yiyerek savuşturuyor.
Emirhan ileride kaldı.
Ama nasıl gitti o top oraya lan?
yirmi ikinci dakika.
O, ya hiç Emirhan senin öyle bir top yıllarca düşünsem atacağın aklına gelmez.
Derbide Fenerbahçe karşısında Beşiktaş skoru iki sıfır yaptı.
Nasıl gitti o top oraya ya? Erken sevinmeyin ya, dakika yirmi ya.
Asensio'nun bekledi.
Ben erken sevinmiyorum.
Ederson'un şut.
Nasıl gol oldu o ya? Aa, aa.
Ederson böyle döndü arkadaşına. Asensio baskıyı görüyor. Topu kaybediyor. Sonrasında yaşananlar.
Vallahi nasıl gitti top oraya lan?
El Bilal Toure.
Tam köşeye Emirhan.
Golü atan isim. Asisti yapıyor. Emirhan Topçu'ya.
Lan Emirhan nasıl vurdun lan öyle?
Tam köşeye. Ederson'un uzanamayacağı noktaya gönderdi.
Santrafor gibi vurdu ya.
Emirhan Topçu. Derbi heyecanı da yirmi iki dakikaya iki gol sığdırdı Beşiktaş.
Allah Allah. Emirhan. Olacak şey değil. Bak üç üç diyorlar.
Sağ kanatta.
Oo!
Bu arada ikili mücadelede Edson Alvarez kendini yerde buluyor ve sarı kart.
Kırmızı kart. Ya salak mı Orkun ya? Ya ne sarı kartı Orkun çöpçü ya.
Orkun.
Orkun çöpçü. Kırmızı kart yuh ya. Ya ben buradan görüyorum hakem.
Orkun'un yaptığı müdahalenin hakemi.
Hakem sen de körsün be kardeşim.
Edson Alvarez'le ikili mücadelesi.
Yuh ya, biz buradan görüyoruz ya. Ya şu tarz videoları beğenin. Görüntülenme yapın, beğenin kardeşim, öne çıksın. Hakem sen de bu videoyu izle. Gözün kör mü be kardeşim ya? Buradan gördüm ya. Daha bu pozisyon için VAR'a gideceksin bir de ya. Net kırmızı kart. Ya bu Orkun çöpçü, buna ne gerek var ya?
Bu arada monitöre doğru yöneldi VAR monitörüne hakem.
Bırak sen de hakemliği ya. Sen de hakemliği bırak. Ali Şansalan bırak. Olmaz senden hakem falan ya.
VAR odasından az önceki pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Bırak şu pozisyonu ilk başta tekte görmüyorsan hakemliği bırak.
Ali Yılmaz bu pozisyonu izleyecek şimdi.
Ben buradan görüyorum ya.
Orkun'un yaptığı müdahale, sarı kart göstermişti Ali Yılmaz.
Ali Yılmaz'mış. Ali Şansalan sen de kusura bakma.
Edson Alvarez'le mücadelesi görüntüde.
Sana da salladık karambole. Ali Yılmaz. Aliler karıştı. Senden de hakem, ondan da olmaz. Sen de bakıyorsan kusura sen de bak. Bırakın Allah aşkına ya. Hakem olmak için hakem oluyorsunuz ya. Ya şu pozisyon neyini izliyorsun daha ya? İzlemeye hiç gerek yok.
Pozisyonu izledi.
Ya adamın kafasına şey attınız da ne oldu şimdi ya? Ha şimdi gol atsalar ne olacak?
Ceza alanı hareketi.
Adamın kafasına orada bir şeyler atıyorsunuz. Ayıp ya. E, gol olsa ne olacak şimdi?
Orta geldi. Bir kafa yakın mesafe. Savunma ikinci.
Aa, <laughs> Allah sizi kahretsin.
Gol! Top ağlara gidiyor.
Al.
Fenerbahçe.
İsmail Alçak.
Farkı bire indirdi İsmail'e.
İsmail Alçak attı golü.
Derbide üst üste goller.
Buyur.
otuz ikinci dakika fark bire indi.
Ya olacak şey değil ya. Adamı attığınız için golü yediniz ha Beşiktaş.
İsmail Yüksek.
Ya siz adamları resmen gol attırıyorsunuz yani kardeşim, kırmızı.
Fenerbahçe'nin golü.
Beşiktaş vallahi kendi kendine gol attırıyor ya.
Böyle tamamlıyor İsmail.
İsmail müthiş vurmuş, helal olsun.
Önce kafayı vuruyor.
Kafayı vuruyor. Yetmiyor, bir daha önüne indiriyorlar.
Gökhan çeviriyor ama bir şans daha gol yok.
Kim o? Gökhan Sazdağı. Süper bir asist.
İsmail Yüksek imzalı bu golde.
Gökhan Sazdağı en son böyle asistleri Kayseri'de yapmıştı.
Beşiktaş iki, Fenerbahçe bir şimdi durum.
Çok güzel bir asist yaptı burada. Atar abi adam. Daha dur, bu maç üç olacak. üç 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 diyordunuz, üç olacak. Göreceksiniz.
Şu anda topuyla şık bir pas gönderdi İsmail. En-Nesyri ceza alanı üzeri. Tehlike var.
Allah!
Bir Ersin'den dışarıya.
Allah dışarıya!
Nene.
Ya kaleyi bulsa o top da gol ya. Ya Ersin vallahi boşa atlıyorsun her topa ya.
Beşiktaş kalesi büyük tehlike atlatıyor.
La bu Ersin var ya, kaleye top gelsin gol yer ya. Ben size söyleyeyim bak. Bu ne ya?
En-Nesyri, Ndidi, ondan müdahale.
Kardeşim boşa ne atlıyorsun ya?
Topu önünde buldu Nene. Ayak içi tam köşeye.
Ya Mert'e sallıyorsunuz, bu Ersin Mert'ten kötü. Bak bu Ersin Mert'ten kötü Beşiktaşlılar. Bu maç sonunda göreceksiniz bunu.
Pozisyona tepkisi Domenico Tedesco'nun.
Bu ne ya? Bırak
Dönüyor arkadaşına. En-Nesyri şut şans arıyor.
Allah.
Ceza alanı tehlike geliyor.
Ay.
Vuruş dışarıya doğru.
Hiçbir şey yok orada.
Tehlike sürüyor mu diye bakıyorum. Nene. Bu arada hakem penaltı noktasını mı gösterdi diye bakıyorum.
Bence hiçbir şey yok. Lan ne yapıyor ya?
Ceza alanı içinde yaşananlar, Fenerbahçeli oyuncular orada.
Penaltı falan yok. Benim gördüğüm, ilk ilk gördüğüm Salih ayağını sokarken Kerem de vurmaya çalıştı.
Beşiktaşlı oyuncular orada.
Kerem Salih'e vurdu diye gördüm ben. Ama bakacağız.
kırk beş artı iki.
Yakından bakmamız lazım. Penaltı mı verdi ya? Bakıyoruz. Evet, yok yok. Dediğim gibi olmuş. Salih ayağını sokuyor. Kerem Salih'e vuruyor.
İşte yaşananlar Salih'le Kerem arasında.
O yüzden vuramadı topa. Salih yanlışlıkla Kerem'i bozmuş.
En-Nesyri, Ndidi. İşte yaşananlar.
Bakayım. Ya penaltı yok. Bence penaltı yok. Bana buradan sallayanlar olabilir.
Önce penaltı noktasını gösterdi izlenimi edindi Ali Yılmaz'dan.
Bence yok.
Ancak out kararı geldi. İki takım oyuncuları da anında hakemin yanına gidince bir anlık tereddüt. Kerem'in yerde kaldığı an ekrana geldi.
Yok ya, out ya. Bence yok.
Derbide kritik bir andı gerçekten.
Hakem de ya bundan hakem olmaz ya. Vallahi bundan hakem olmaz. Billahi bundan hakem olmaz ya. Lan oğlum ne biçim penaltı noktasını gösteriyorsunuz, out mu ya?
Salih Uçan ve Kerem Aktürkoğlu arasında yaşananlar
Ya dünkü de aynı, bu da aynı ya.
ilk yarının son anlarında.
Ya penaltı noktasını göstermeyi mi bilmiyorsunuz ya? Out ya da ya. Neyse ne. Adam ok gibi fırladı. Kim o nene ya?
Nene'nin olduğu yere doğru. Nene. En-Nesyri içeride.
Asensio bomboş.
Geriye doğru döndü. Ceza alanı. Orta gol!
Oha! Ya yuu be, bu Asensio ne ya?
Fenerbahçe iki iki buldu. Fenerbahçe iki iki buldu. Asensio. Kritik çarpı derbide müthiş goller.
Ya Ersin, Ersin. Vallahi müthiş yerden izliyorsun maçı ya.
Asensio'ya bak ya. Asensio durmuyor.
iki sıfırdan iki ikiye geldiler.
Ersin Loca'dan maç izliyor. Ama hakikaten güzel gol attı adam.
Müthiş bir derbi oluyor gerçekten. Önce Beşiktaş.
Öf, çalıma bak, şu çalım, şu vuruş.
Üst üste yirmi iki dakikaya iki gol sığdırdı. Fenerbahçe İsmail Umut Ardı ve Asensio'yla iki iki.
üç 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 diyeni kırmayacak galiba Fenerbahçe. üç üç diyen Beşiktaş taraftarını kırmayacağız gibi geliyor bana.
Marco Asensio.
Yıllar önce Alex yapmıştı bunu. Fenerbahçeliler iyi bilir.
Golleri atanlar aynı karede. İsmail ve Asensio.
Bu ne ya? Mermi gibi vurdu adam.
Nefes kesen derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Ve ilk yarı sonucu Beşiktaş iki, Fenerbahçe iki arkadaşlar. E, Fenerbahçe camiası büyük ihtimalle Beşiktaş taraftarının ismini, isteğini kırmayarak maçı üç iki kazanacak gibi duruyor. üç ya da dört iki gibi bir skorla Fenerbahçe kazanır. E, Orkun e, güzel bir hediyede bulundu Orkun Kökçü ama Fenerbahçe'de buradan geri dönüşü sağlayarak tabii ki e, ateşi, geri dönüşün ateşini yaktı diyelim. E, Fenerbahçe kazanacaktır artık buradan. Ben buradan e, puan, yani beraberlik olacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, ikinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Fenerbahçe bu maçı kazanır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. E, ikinci yarıda görüşmek üzere. Yıllar önce Alex üç üç isteğini kırmamıştı. Bugün de Fenerbahçe'den artık kim kırmayacak? Bekleyip göreceğiz.
Dönemedi. Şimdi Çerni. Tek başına Rafa Silva.
Ya ne yapacak orada Rafa Silva ya?
Rafa Silva şimdi süratlendi. Sokuluyor ceza alanına. Rafa Silva çaprazda.
Ya öldü o top ya.
Kaleye baktı, vurdu. İki hamlede Nelson.
Ya ne yapacak orada Rafa Silva bir tane adam hadi ya.
İkinci yarının ilk gol pozisyonu. Net pozisyonu.
Ya ne net pozisyonu ya adam tacın oradan şut çekiyor, ne net pozisyonu ya.
Beşiktaş'ta. En-Nesyri.
Bırak Allah aşkına spiker sen de ya.
Talisca'ya. Anderson. Orta. Ceza alanına topukla müdahale, çizgide dokunuş.
Allah! Allah çizgiden!
Çok kritik bir dokunuş bu.
Gökhan Sazdağ!
Tekrar izleyeceğiz. Top kaleye yöneldi.
O, o ne? Alvarez vallahi atıyordu.
Ve son anda müdahale geldi.
Alvarez.
Uzunca sayılabilecek bir sürenin ardından net bir fırsat.
Vallahi.
Net bir pozisyon. Derbi heyecanında. Skriniar hücuma destek verdi.
Lan Skriniar'a bak.
Girdi içeriye.
Allah!
Skriniar direkt dibinden dışarıya.
Oo, Skriniar!
Milan Skriniar.
Lan bu adam neler yapıyor ya?
Üstünde fırsatlar Fenerbahçe'de.
Ya kardeşim defansta top kesiyor, ön tarafa geliyor, gol atacak. Bu ne ya?
İsmail'in pası. Böyle uzaklardan Aslan avuta attı.
Ya Ersin yine boşa atlıyor. Allah kafayı yiyeceğim bu Ersin'le ya. Ya bu Ersin ne ya?
Bu da bir önceki pozisyon.
Lan bir tane Ersin top tut lan.
Alvarez ve Gökhan.
Enes Jhon Duran. Ndidi. Oğuzhan topu göndermesine izin vermedi.
Aldı.
Bu arada Jhon Duran baskı yaptı.
Allah. At.
Jhon Duran!
Allah Jhon Duran. Sıçarım Jhon Duran'da.
Fenerbahçe üç iki yaptı. seksen üçüncü dakika.
Orkun Kökçü'nün kardeşi Emirhan Çöpçü.
üç üç Jhon Duran. Baskı yaptı, golü attı.
Orkun Çöpçü'nün kardeşi Emirhan Çöpçü. Bunların kardeşliği araştırılsın. Osimhen yoksa bana müsaade diyor Emirhan.
iki sıfır geriden üç ikiye.
Jhon Duran'ı ben durduramam diyor.
Fenerbahçe derbide Jhon Duran'la üç iki yapıyor skoru.
Bu Duran durdurulmaz diyor. Osimhen yoksa bana müsaade dedi bu ne?
İşte gol anı.
Aldı at diyor Jhon Duran'a.
Önce Ndidi başarılı ama Jhon Duran takipçi böyle kazandı.
Ersin her topa bakıyor. Ben evden izliyorum, Ersin sahadan.
Emirhan'a yaptığı bu baskı takipçi ve Jhon Duran.
Müthiş bir yer. V I P izliyor Ersin.
Nefis bir gol vuruş. Zor pozisyonda baskıyı yapıp ayağa kalkıp topu takip edip bu gol vuruşunu yapmak gerçekten çok zor.
Buradan maçı izlemek kaç T L? Kaç para? İnanılmaz. Emirhan Osimhen yok diyor. Ben Osimhen bekliyordum diyor.
Tedesco'nun gol sevinci.
Osimhen yoksa bana müsaade dedi resmen.
yirmi iki dakikalık zaman diliminde iki sıfır geriye düştü Fenerbahçe.
Duran orası bir gol durdu durdu tıkılattı. Derbide attı derbide.
Ama üç ikiyi buldu.
Hayretler içerisindeyim, bu nasıl bir gol?
Jhon Duran
Tam köşeye.
formasını çıkarttı. Derbide kazanan Fenerbahçe.
Ve maç sonucu arkadaşlar.
Beşiktaş iki, Fenerbahçe.
Maç sonucu Beşiktaş iki, Fenerbahçe üç. Öncelikle Fenerbahçe'yi buradan, Fenerbahçe takımını, camiasını, herkesi tebrik ediyorum. Beşiktaş taraftarını da buradan tebrik ediyorum. Burada bulunan taraftarı, gayet güzel bir atmosfer vardı. Yapılan atma olaylarını tasvir etmiyorum ama güzel bir atmosfer vardı. Bunlara ek olarak söyleyeceğim Emirhan Çöpçü ve Emirhan Emirhan Çöpçü ve Orkun Çöpçü sağ olsunlar Beşiktaş lehine maçı hediye ettiler. Öte yandan Fenerbahçe mücadelesiyle iki sıfırdan tabii ki oyunu çevirdi. Fenerbahçe'de Jhon Duran durdu durdu golü attı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. E, aramızdaki puan farkını da dörde düşürdüler. Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olduğunu gösterdi. Beşiktaş'ta geçmiş olsun diyorum. Havluyu tamamen artık attılar. Zaten Kasım ayı da geldi. Bugün biliyorsunuz bir Kasım mı iki Kasım mı ney? Beşiktaş yine Kasım'da havluyu attı. E, güzel bir maçtı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. E, Beşiktaş'ta elindeki artık çöplere neler yapar bilmiyorum. Yani bu takımlara, bu Orkun'a otuz milyon euroyu nasıl verdiler? Kendileri düşünsün. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Ya hype atın kardeşim. Hype, hype, hype. Artık şu videolara hype atın. Şu hype da trende girelim. Bir kişi üç hype atabiliyor. Hype atın. Video bir kere trende girsin yeter ya. Hype atmayı unutmayın.